Bahçeşehir Koleji'nden yükselen bando sesi velileri eskiye götürdü. Geçtiğimiz yıllarda pandemi nedeniyle gölge düşen kutlamalar bu yıl renkli görüntülere sahne oldu. Cumhuriyet Bayramı'nı eskiden olduğu gibi yine bando gösterileriyle kutlandığı Bahçeşehir Koleji'nde doksan sekizinci yıl coşkusu yaşandı. Okul öğrencilerinin marşları, yankılanan bando gösterisi heyecan ve gurur verici anlar yaşatırken büyük beğeni kazandı. Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümünde okul öğrencileri ellerinde bayraklar ile yirmi dokuz Ekim coşkusuna ortak oldular.